Tekrar merhaba. Konumuz Şivenüma terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Abdülhalim Ağa'ya ait Devri Revan usulünde Şivenüma Murabba. Murabbaya çargah perdesinden başlanmış. Hicaz ya da dik sabah perdesi alınarak Acem perdesine kadar çıkılmış, ardından sabah sesleriyle dügah perdesine gelinmiş. Seyir Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine kadar genişletilmiş, Acem perdesinde bir kalış yapılmış ve bir anda Neva perdesine atlanmış. Acem perdesine çıkıldıktan sonra Neva perdesine tekrar gelinmiş, bir anda Muayyer perdesi yakalanmış, Sümbüle perdesine kadar çıkılmış, ardından Neva ve Hicaz perdeleri kullanılarak Neva perdesinde nihaventli bir kalış yapılmış. Bir anda çargah perdesine atlanmış, Neva ve Kürdi perdeleri alınarak seyre devam edilmiş, çargah perdesine gelinmiş, yine aynı perdelerle Acemaşiran perdesine kadar inildikten sonra dügah perdesine çıkılmış. Kürdi ve Neva perdeleri kullanılmaya devam edilmiş, Acemaşiran perdesine gelinmiş, oradan Yegah perdesine nihavent edasıyla inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Abdülhalim Ağa'ya ait Şivenüma Aksak Semai. Aksak Semai'ye çargah perdesinden başlanmış, sabah sesleriyle dügah perdesine gelindikten sonra çargah perdesine çıkılmış. Sabah seslerine devam edilmiş, dügah perdesine gelindikten sonra Kürdi perdesi kullanılarak çargah perdesine çıkılmış, Irak perdesine kadar inilmiş ve dügah perdesinde bir kalış yapılmış. Bir anda Hüseyni perdesi yakalanmış, Neva perdesiyle seyre devam edilmiş, Segah perdesine kadar inilmiş, Neva perdesine tekrar çıkılmış, Hüseyni perdesine gelindikten sonra Neva ve Kürdi perdesiyle Acemaşiran perdesine kadar inilmiş, ardından Yegah perdesine Nihavent edasıyla gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz yine Abdülhalim Ağa'ya ait Şivenüma Yürük Semai. Yürük Semai'ye çargah perdesinden Hüseyni perdesine atlanarak başlanmış. Sabah makamıyla dügah perdesine gelindikten sonra seyir Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Segah perdesine inilmiş. Çargah perdesinde bir kalış yapıldıktan sonra bir anda dügah perdesine atlanmış. Kürdi ve Neva perdeleriyle seyre devam edilmiş. Acemaşiran perdesine inilmiş. Bir anda çargah perdesine atlanmış. Hicaz ya da dik sabah perdesinde biraz kalındıktan sonra çargah perdesine inilmiş ve Neva Kürdi perdeleriyle Acemaşiran perdesine gelinmiş. Yegah perdesine Nihavent edasıyla bir inişten sonra bir anda çargah perdesi yakalanmış. Sabah makamıyla seyre devam edilmiş. Rast perdesine kadar inildikten sonra Kürdi ve Neva perdeleriyle Acemaşiran perdesine gelinmiş.
Ve en sonunda yine yegah perdesine nihavent edasıyla inilerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Neyzen Dede Emin Efendi'ye ait çember usulünde Şivenüma Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine çargah perdesinden başlanmış. Sabah edasıyla dügah perdesine gelindikten sonra sabah makamıyla seyre devam edilmiş. Dügah perdesine gelinmiş. Ardından seyir şehnaz ya da tizdik şuri perdesine kadar genişletilmiş ve yine sabah makamıyla dügah perdesine gelinerek birinci hane sonlandırılmış. Mülazime bölümüne Kürdi perdesiyle geçilmiş. Neva perdesi de alınarak Acemaşiran perdesine kadar inilmiş ve en sonunda yegah perdesine nihavent edasıyla gelinerek cümle bitirilmiş. Şivenüma terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Şivenüma terkibinin tarifini Arel ve Karadeniz'de buluyoruz. Arel, Sabah ile Ferahfeza makamından mürekkep olduğunu, seyre Sabah makamının dizisiyle başladığını, dügah perdesine geldikten sonra Ferahfeza dizisine geçip yegah perdesine karar verdiğini yazmaktadır. Karadeniz, Sabah ve Sultani Yegah makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini, başlangıçta Sabah makamı gibi seyredip dügah perdesine indikten sonra Sultani Yegah makamına geçerek onun çeşnesiyle yegah perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Terkiple ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Arel ve Karadeniz'in verdiği tarifler aslında aynı amaca hizmet etmektedir. Dilkeşide tariflerinde olduğu gibi verilen iki tarifte karara gidiş nameleri için farklı yorum yapılmış, Arel, Ferahfeza, Karadeniz, Sultaniyegah gidildiğini yazmıştır. Fakat sırf karara varışları aynı olan iki terkipten birini birleşimin parçası olarak göstermek doğru değildir. Çünkü Ferahfeza'nın asıl yapısında Acem, Sultaniyegah'ın ise dügah üzerinde Araban seyri vardır. Fakat her ikisi de karara giderken yegah perdesi üzerinde nihavent edasına sahiptir. Bu sebeple şivenüma için karara nihavent edasıyla gidildiğini belirtmek bizce daha doğrudur. Şivenüma eserler incelendiğinde seyre sabah makamıyla başlandığı, yegah perdesi üzerindeki nihavent edasına geçmek için Kürdi ve Neva perdelerinin kullanıldığı görülmektedir. Şivenüma terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Terkip sabah makamını tamamen gösterdikten sonra Kürdi ve Neva perdelerini alarak yegah perdesi üzerindeki nihavent seslerine geçer ve yegah perdesinde karar verir.